Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yeniden güzel bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomun konusu insanların sizi kullanmasına neden olan 7 davranış. Bunlar neler diyorsanız buyurun videoma. Evet arkadaşlar, hepimiz saygın, sevilen, değer verilen bir insan olmak için çabalarız bu hayatta. Ama maalesef herkes bizimle aynı fikirde olamıyor. İnsanlara bizimle aynı şekilde yaklaşamıyorlar. Kimi zaman bizi menfaatleri için kullanmak, kimi zaman maddi manevi bizlere işlerine koşturmak için kullanıyorlar. Bunları nasıl biz izin veriyoruz diyorsanız bu maddeleri inceledikten sonra bir daha kendinize bakın. Birincisi arkadaşlar, insanların bizi kullanması için neleri kabul edip neleri etmeyeceğimizi bilmeleri lazım. Yani ben bu fikri sunarsam Sevil buna hayır der ya da kesinlikle Sevil bunu kabul eder. İnsanlara net bir şekilde kendi tavırlarınızı belli edin. Neye evet diyeceklerinizi, neye hayır diyeceklerinizi karşı taraf bilsin. Yani kırmızı bir çizginiz olsun insanlara karşı. Kendinizi, tavırlarınızı ve karakterinizi net bir şekilde belli edin. Aman nasıl olsa ben ne söylersem söyleyeyim Sevil bunu kabul eder gibi kendinize söylettirmeyin. İnsanlar size yaklaşırken, bir fikir sunarken, bir yola çıkarken sizin tavrınızın ve fikirlerinizin veya sordukları şeyin karşılığının ne olacağını az çok tahmin etsinler. Belirsizlik içinde gelmesinler yanınıza. İkincisi arkadaşlar, hayır diyememek ve hoşlanmadığınızı belli edememek. Bizim en büyük çağımızın hastalığı. Hayır demeyeyim ya, üzülür kırılır. Ya bırakın kırılsın, üzülsün. Sizden daha değerli hiçbir şey yok bu hayatta. Ben hoşlanmadığımı belli edemedim. Edeceksin. Eğer sen oraya gitmekten hoşlanmıyorsan, o kişiyle görüşmekten hoşlanmıyorsan, onun evine gelmesinden hoşlanmıyorsan bunu belli edeceksin ki ona göre karşı taraf kendine dikkat edecek. Veya ben bunu söylersem kesinlikle kabul etmez. Yani hayır diyeceğinizi bilsin insanlar. Ben ne dersem diyeyim o kabul eder nasıl olsa gibi gelmesinler sizin yanınıza. Öncelikle kendinize değer verin. Siz mutlu olun. Lütfen kendinize değer verin önce. Özgüveniniz yüksek olsun. Kendinizden emin bir şekilde ben bunu kabul etmiyorum. Hayır. Veya ben bundan hoşlanmıyorum. Veya bu kişiyle görüşmekten hoşlanmıyorum gibi tavrınızı belli edin arkadaşlar. Üçüncüsü, her işinizde herkesin onayını almaya çalışmaktan bir vazgeçin artık. Çünkü herkesin fikri bir olmadığı gibi herkesin onayını almaya çalışarak da o işte zaten 1-0 geride başlıyorsunuz. Kimseyi memnun edemezsiniz bu hayatta.
Hani bir tabir vardır ya, her akıl bir olsa koyuna çoban bulunmaz diye. Herkesin fikri bir olmayacaktır. Bir işe çıkacaksınız. Bir iş yapmak için, bir girişimde bulunmak için bir adım atacaksınız. Kimileri olmaz diyecek, kimileri çok güzel bir fikir diyecek, kimileri muallakta kalacak. Yani herkesin onayını almaya çalışarak hayata çok geriden devam etmeyin. Anı yaşayın, kendi fikirlerinizin arkasında öncelikle kendiniz durun. Hayatta düşmek de var, kalkmak da. İlla başımıza gelen kötü bir olayda birilerini sorumlu tutmak zorunda değiliz. Ben bunu denedim. Evet yanıldım ama denedim. Hani deneme yanılma yöntemi vardır ya. Bu kalemi bırakınca düşeceğini bilirsiniz. Bırakın, eğer bu sizin fikrinizse düşsün. Kimsenin onayını almak için bir bataklıkta gibi çabalayıp durmayın. Çünkü her ağızdan başka bir söz çıkacaktır. Dördüncüsü arkadaşlar, durmadan hayatta en ufacık şeyde herkesten özür dilemeyin. Kimi insan var, haklı da olsa özür dilerim, özür dilerim. Hayır, özür dilemeyeceksiniz. Haklıysanız arkasına duracaksınız. Yolda gidiyoruz, çarpışıyoruz. Karşıdakinin suçu özür dilerim. Hayır, o özür dilesin. En ufacık bir tartışmada eşler arasında aman sorun büyümesin gidip özür dileyeyim. Bu sefer ne oluyor? Karşı taraf haksız da olsa haklı durumunda ola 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 ne oluyor? Bu sefer kendini mükemmel dört dörtlük görüyor. Eğer haklıysanız haklı olduğunuz konunun arkasına durun ve bırakın etrafınızdaki insanlar sizden özür dilesin. Sürekli herkesten özür dilediğiniz zaman aciz, hiçbir ehemmiyeti olmayan, silik bir karakter olursunuz hayatta. Ya ben bunu kovsam da geri gelir nasıl olsa az sonra gibi görmesin kimse seni. Ben bunu söylersem kırılır, üzülür, hatta beni hayatından çıkarabilir gibi görsün herkes. Bunun için her şeyde herkesten özür dilemeyin. Her konuda herkesten özür dilemeye çalışmayın. Net bir şekilde haklı olduğunuz konunun arkasına durun ve bırakın etrafınızdaki insanlar sizin hayatınızda kalmak için çabalasın. Beşincisi arkadaşlar, aşırı ve gereksiz yere yapılan fedakarlık. Evet, fedakarlık güzel, yardımlaşmak güzel ama karşı taraf, sen kendini feda ediyorsun, karşı taraf da kâr ediyorsa bu fedakarlık değil. Bu kusura bakmayın kullanılmışlık. Yani hayatta hiç kimse için kendinizden bir şeyler feda etmeyin artık. Duygularınızdan, günlerinizden, anlarınızdan, sevginizden, maddi manevi hiçbir şeyinizden feda etmeyin artık. Fedakarlık ve yardımlaşma karşılıklı olursa güzel olur arkadaşlar. Tek taraflı olursa bu feda etmek olur. Fedakarlık değil.
Onun için arkadaşlar en iyisi olmak için çabalayıp da insanların sizin üstünden kar etmesine izin vermeyin. Bu en iyisi olmak değil, bu enayilik oluyor. Siz en iyisi olmak istiyorsanız kendinizi, özgüveninizi, karakterinizi düzgün bir şekilde yetiştirin ve etrafınızdaki insanlar zaten sizinle olmak için çabalayacaktır o zaman. Kendi hayatınızdan, mutluluğunuzdan, maddi manevi her şeyinizden feda ederek bir insanları etrafınızda tutmaya çalışırsanız veya insanların hayatında olmaya çalışırsanız kusura bakmayın. Bu bitmişliktir artık. Kendinizden geçmişliktir. Fedakarlık değil. Altıncısı arkadaşlar, reddedilme ve yalnız kalma korkusuyla herkese evet deme. Ya ben bunu sevmiyorum ama o beni reddederse etsin. Ben yalnız kalırsam, kuru kalabalıktansa kaliteli yalnızlığı tercih edin. İnsanların sizi her yönden kullanılmasındansa yalnız kalmayı tercih edin. Elit takılın. Yani aman desinler ki işte bunun ne kadar çok arkadaşı var demesinler. Bir tane olsun, temiz, az öz olsun. Az insan çok huzur arkadaşlar. Ne kadar kaliteli vakit geçirirseniz bu hayatta o kadar mutlu olursunuz. Ne kadar mutlu olursanız o kadar mutlu edersiniz. Hasta insanın sağlıklı insana bir faydası var mıdır? Yoktur. Mutsuz insan ne kadar etrafındaki insanları mutlu edebilir? Sürekli bir asabiyet, sürekli bir sinirlilik, sürekli bir trip, sürekli bir surat asma. Mutsuz insan bunları yapar. Ama ben yalnız kalmayayım, beni reddetmesinler ama ben herkesin her şeyine koşayım. Bu yalnız kalma ve reddedilme korkusuyla hayatınızı berbat etmeyin. Rabbim ne kadar ömür verdi bize bilmiyoruz. Ve elimizde her gün uyandığımız gün bir şans. O zaman bu şansı her gün kaliteli bir şekilde değerlendirin. Etrafınızdaki insanların reddeder korkusuyla onlara hizmet etmek için yarışmayın. Kendinize hizmet edin. Kaliteli yalnızlık kalabalık sürüsünden daha iyidir. Yedincisi arkadaşlar, bazı insanlar artık günümüzde biraz daha aşırı zannımca, yani bu tür karakterler. Sırf hava atmak için şanım yürüsün adı altında bir şeylere feda etme, kullanılma. İşte maddi gücü var. Ya desinler ki işte Sevil'in gücü var, bunu borcumu öder. Sırf bunu dedirtmek için falancanın borcunu ödüyorum. Veya işte benim en kötü günümde hep bu benim destek. Ben ona destek olamıyorum ama o hep benim yanımda. Sırf işte en iyi arkadaş desinler diye. Veya bir yere gidiyorsunuz arkadaş topluluğuyla. Sırf herkes aman buna kadar bonkör desin diye hesabı siz... Ya niye yapıyorsunuz bunu? O insanlar benim hakkımda ben yokken bile lafımı etmesinler.
Benim havam olmasın. Beni insanlar sevdiği için, bana değer verdiği için yanımda olsun veya ben yokken benim adımı bana değer verdiği için ansın. Ne kadar kaliteli bir insan, özü sözü bir, doğru dürüst diye benim hakkımda laf etsinler. Ya eli bol, cömert, işte çıkarır bir selam verene 50-100 lira para atar gibi gereksiz bir hava atılmasındansa gerçekten dostluğumuz güzel olduğu için, sohbetimiz güzel olduğu için, karakterimiz güzel olduğu için bizimle beraber olmak isteyen insanlar bizimle olsun. Bizim adımızı biz yokken karakterli, düzgün, dürüst diye ansınlar. Sırf bir insan, yani insanlar bizi adımızı ansın, şanımız yürüsün, havamız olsun diye gereksiz insanların işlerine koşmayın. Maddi manevi kendinizi tüketmeyin. Hayat bir gün, o da bugünse bugünü kendiniz için yaşayın. Kendi mutluluğunuz için çabalayın. Hayır denecekse deyin. Reddedecekse o insanlar sizi reddetsinler. Adınızı anacaksa size değer verdiği için ansınlar arkadaşlar. Daha huzurlu, daha mutlu olmak için çabalayın. İnsanları mutlu etmek için, siz mutsuz olmak için değil. Bu hayat hepimiz bir kere geliyoruz. O zaman bizim için en değerli kim? Bizi hiçbir zaman bırakmayan kendimiz. Önceliğimiz hep her zaman kendimiz olsun. Rabbim bu bedeni insan olarak yarattıysa onu da insan olarak yarattı, beni de insan olarak yarattı. O zaman niye onu benden üstün tutayım? Rabbimin katında ikimiz de eşitiz, ikimiz de insanız. O zaman benim de kaliteli bir hayat yaşamaya hakkım var. Evet arkadaşlar, bu maddeleri dinledikten sonra bir daha gözden geçirin ve insanların sizi kullanmasına daha fazla artık izin vermeyin. Kendinize değer verin. Kendi mutluluğunuz için çabalayın. Mutlu, huzurlu, sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.